Miniğimin ilk düğününe gitmek için Manisa'ya arkadaşlarımızın yanına doğru yola çıkıyoruz. Kızımın arabada bol bol uyuyacağını varsayarsak pek de zorlanmayacağız bu yolculukta. Önce Denizli'de yemek yemek için bir mola verdik ve kızımın maskot olduğu, orada çalışan abilerine gülücükler saçtığı keyifli bir yemek oldu bizim için. İlk defa leblebi çorbası içtik ve ben leblebiden çorba yapılmasına epey şaşırdım. Yolumuza devam ettik. Ben yolda bir şeyler atıştırdım. Kızım uyudu. Düğüne vardığımızda yanıma çok da kalın bir şeyler almadığım için bebeğimi battaniyeye sardım. Kısa bir süre uyanık kaldı ve düğünün geri kalanında uyumayı tercih ettim. Aklıma eskiden her düğüne gittiğimde mutlaka masaların üzerinde uyuyan bebekler ve çocukların olduğu sahne geldi. Arkadaşlarımızın bu mutlu gününe şahit olduk ve dönüş yolculuğuna geçtik. Ben yolda biraz toparlanmak için makyaj yaptım, bir şeyler yedik. Miniğim ara ara uyudu, uyandı, kucağımda dışarıyı izledi, oyuncaklarıyla oynadı. İzmir'de mola verdik, bir arkadaşımızı gördük, kahve içip yolumuza devam ettik. Ve kızımın ilk düğün macerası da böylece son bulmuş oldu. Diğer yolculuklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.